Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle güzel bir şey hazırlayacağım. Ee, arkadaşlar şöyle odam çok dağınık görüyorsunuz ama şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar böyle iki tane bebeğim var benim. Birisi böyle annem bana karne hediyesi olarak aldı. Burada da böyle eskiden kalma altın nokta e, yıl, e, yılbaşını kutlamak için bana hediye almıştı. Tabii benim e, yıl, yılbaşında doğum günüm yılbaşında olduğu için o zaman karışıktı, o yüzden hediye olarak babaannem bana bunu almıştı. Çünkü altın noktalar onlar biliyorsunuz. Yani bilenler varsa bilmeyenlere de söyleyeyim. Onlar altın oldukça. İşte bu iki bebeğime şey, e, kutu yapacağım. Tacı koydum arkadaşlar. Onun bir dakika. Arkadaşlar bunun böyle bir tıs bir dakika. Bunun böyle bir sevgi gücü veren bir tılsımı var. Onu da bunun içine atıyorum. Böyle bir dakika arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunları içine atıyorum. Bu etek tabii ki o ladybug. Şöyle bir tane kolye. Tamam arkadaşlar, bu kutu hazır. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar burada bir tane Polly Pocket'ta olan bir video var ya, bilenlere söylüyorum. İşte o videoyu izleyenler varsa o videoyu taklit etmeye çalışmıyorum arkadaşlar. Aklımdan geldi. O videoyu taklit etmeye çalışmıyorum. Arkadaşlar burada böyle çanta var. Çanta kutusu. Bu çantalar bence güzel güzel olur arkadaşlar. Yani ben şunda da beğendim. Denemiştim çünkü önceden. Bunu dünlerden denemiştim. Bugün video yapmaya karar verdim. O yüzden onun videosu. Bunda da beğendim yani. Bence olur. Valla şöyle bu küvet oyuncağı ama ben böyle kullanmak istedim yani. Ne bileyim. Aklımdan geldi. Ha, diğer çanta burada. Şöyle ekliyorum arkadaşlar. Bu kutumuz da hazır. Şimdi arkadaşlar geldik makyaj kutusuna. Makyaj kutusunda şöyle yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bunlar dik durabiliyor. O, bir dakika. Hadi bir dakika. Şey yaparken bunları şey yapamıyorum. Arkadaş burada yüzümü bilenler varsa tabii ki yüzümle video çekmiştim. Hadi bir dakika.
Tamam arkadaşlar, şunları e, kamerayı elimde tutarken şey yapamadım o yüzden. Bu arada babamın telefonu gizli gizli aldım. O şu anda bilmiyor video çektiğimi. Ama zaten videonun sonunda e, ben bunu söyleyeceğim ama tabii ki yükleyeceğim. Arkadaşlar şöyle başka bir kutu yapsam diye mi düşünüyorum ama zaten bu ayakkabı olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar Polly Pocket'larımı da mı giyindirsem? Ama arkadaşlar ben zaten Polly Pocket'larımı giyindirmeyi bilmiyorum ama. Yani bir deneyeceğim ama yani bence giyindiremem. Anca ayakkabısını falan seçebilirim. Ama yani bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, zaten çok uzun yapmak istemiyorum. Ee, bugün videomuz bu kadar da abone olmayı ve abone ol- e, tabii ki çocuk kanalı olduğu için açmıyor. Ama e, babam babamın kanalını da yapacağız. Babamın kanalına bakabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Multifare sen uyku saatini yapsana. Of tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>